Köfteci Yusuf olayı son zamanlarda sosyal medyada ve medyada geniş yankı uyandıran, restoran hakkında sunulan domuz eti kullandığı iddiasıyla gündemi bayağı bir meşgul etti. Köfteci Yusuf, Türkiye'de yaygın bir restoran zinciri olarak bilinir. Ancak bu olay markanın sosyal medyada tepki çekmesine, bir o kadar da destek görmesine neden olan bir dizi gelişmeyle gündeme geldi. Gelin hep birlikte olayları toplayalım ve neler olduğuna bir bakalım. Olay, bir kullanıcının sosyal medyada Köfteci Yusuf restoranında karşılaştığı bir hijyen problemiyle ilgili paylaşım yapmasıyla başladı. Paylaşılan görüntülerde restoranın mutfak kısmında hijyen kurallarına uyulmadığına dair iddialar vardı. Bu paylaşım hızla yayıldı ve sosyal medya kullanıcıları tarafından geniş çapta eleştirildi. Özellikle restoranın mutfak koşullarına dair tepkiler halk sağlığı konusunda duyulan endişeleri artırdı. Köfteci Yusuf markası kısa süre içinde bir açıklama yaparak olayla ilgili özür diledi ve gerekli önlemlerin alınacağını belirtti. Ancak olay sosyal medyada hala gündemde kalmaya devam etti ve markanın imajı üzerinde olumsuz etkiler yarattı. Tepkiler yalnızca hijyen konusu ile sınırlı kalmadı. Ayrıca markanın krize verdiği yanıt da tartışıldı. Bu olay Türkiye'de restoran zincirleri ve markaların sosyal medyada karşılaştığı krizlerin ne kadar hızlı büyüyebileceğini ve kamuoyunun tepkisini çekebileceğini bir kez daha gösterdi. Olaylar soğudu derken sosyal medyada bazı kullanıcılar Köfteci Yusuf restoranlarında sunulan ürünlerde domuz eti kullanıldığına dair iddialar ortaya attı. Bu iddialar özellikle Türkiye gibi ülkelerde dini hassasiyetler nedeniyle büyük tepki çekti. Ancak bu iddiaların ardından Köfteci Yusuf yönetimi hızlı bir şekilde açıklama yaptı ve bu suçlamaların asılsız olduğunu belirtti. Yapılan açıklamalarda şirketin ürünlerinde kesinlikle domuz eti kullanılmadığı, tüm etlerin İslami usullere uygun olarak işlendiği ve helal sertifikaları bulunduğu vurgulandı. Ayrıca bu iddiaların asılsız olduğunu kanıtlamak için bazı testler ve incelemeler yapıldığını da eklediler. Marka, ayrıca ürünlerinin düzenli olarak denetlendiğini ve hijyenik koşullara uygun olarak hazırlandığını ifade ederek tüketicilerin güvenini tekrar kazanmaya yönelik adımlar attı. Ancak sosyal medya ortamında yayılan bu tür iddialar marka imajına önemli zararlar verebildiği için konu bir süre daha gündemde kalmaya devam etti.
Bunun üzerine Tarım ve Orman Bakanlığı devreye girdi ve iki farklı restorantan numuneler aldı. Mahkeme karar verdi ve domuz eti tespiti kesinleşmiş oldu. Tarım ve Orman Bakanlığı da gıda kamuoyu duyuru listesine ekledi. Köfteci Yusuf'ta domuz eti tespit raporu işte bu görsellerle bakanlık tarafından paylaşıldı. Fakat vatandaşlar resmen ikiye bölündü. Bir taraf Köfteci Yusuf'un domuz eti kullandığını savunup karşı çıkarken, bir tarafta bunun Köfteci Yusuf'a bir komplo olduğuna ve daha fazla destek vereceğine dair paylaşımlar yaptı. Bu olaydan sonra Köfteci Yusuf'tan gelen açıklamalar ise şu şekilde. Ürünlerimizde asla domuz eti kullanılmamıştır. Ankara Çankaya şubemizden pişmiş dönerden 400 gram numune alınıyor. Analiz sonucu 12 sonra çıkıyor. Diğer şubemizden ise 300 gram pişmiş köfteden numune alınıyor. Analiz sonucu 9 gün sonra açıklanıyor. Çiğ üründen numune alınmıyor. Bakanlık bize 11 gün sonra olumsuz durumu bildiriyor. Hiçbir kamera kaydına ve testin işlediği ortama dair bilgileri bizimle paylaşmıyorlar. Gibi gibi uzun bir açıklama paylaşıyorlar. Hepsini okumak isteyen videoyu durdurup açıklamayı okuyabilirler. Bu açıklama karşısında Helal Akreditasyon Kurumu'ndan da bir Köfteci Yusuf açıklaması geliyor. Bakanlık tarafından numune alma ve analiz işlemleri gerçekleştirildiği tarihte işletmenin hak akreditasyonu ile düzenlenmiş herhangi bir belgesi bulunmamaktadır. Vatandaşlar sosyal medyada olan biteni konuşurken bu olay Köfteci Yusuf ve bakanlığın açıklamalarıyla karşılıklı atışmaya dönüyor. Bakanlık her şeyi resmi olarak paylaşırken Köfteci Yusuf bunları inkar etmekle ve kendine göre haklı sebepleri paylaşmakla yetinebiliyor. Çünkü kendisinin söylediğine göre eline hiçbir resmi evrağın geçmesine izin verilmiyor. Köfteci Yusuf'un sahibi Yusuf Akkaş. Bu ülkede kimlere dokunulamaz? Yabancı bir firma olsam bu kadar kolay dokunamazlar. Siyasi ilişkilerim olsa dokunamazlar. Ben çok güçlü olsam buradan numune de alamazlardı. Olaya ekonomistler, sanatçılar, hatta Sedat Peker'i bile dahil ediyorlar. Sosyal medyada resmen çığ gibi büyüyor. Ekonomist Özgür Demirtaş, Köfteci Yusuf, milyonlarca dolar değere ulaşmış bir işletme, salak mı da binde bir oranında domuz eti kullansın? Bu işin altından işletmeyi ucuza satın almaya çalışan mafyavari gruplar çıkabilir mi? Bir düşünelim isterim.
Yusuf Akkuş ise son kez şu sözleri söylüyor. Bu sefer çok yanlış insana çattılar, Allah'ın sevgili kuluna çattılar. Nedim Şener bir akşam programında Köfteci Yusuf'u şu sözlerle savundu. Sen eğer Siyonizmle mücadele ederken onun köfte markalarını boykota uğratırsan, gelir senin yerli köftene firmana da operasyon yersin. Asıl domuzlar bakanlığın içinde olabilir. Köfteci Yusuf kendini savunmaya devam ediyor. Yerli firmalara çıkardıkları zorluklardan, siyasi ilişkilerin işin içinde olduğundan ve domuz etinin maddi kazanç sağlamadığından neden koyması gerektiğinden bahsetti. Sedat Peker ise paylaştığı videoda şu sözlere değindi.
Lan ben köfteci Yusuf'un köftesini ne yapayım? 30 bin kişi Gürsu'da var. 10 tane köfte tezgahı kurarım, 30 bin kişiye satsam, lan köfteci Yusuf'un bütün hasılatından çok param olur. Siz delisiniz. Gerçekten hasta ruhlu bir adamsın.
Bu, sosyal medyada Sedat Peker Köfteci Yusuf'tan haraç istedi, tehdit etti gibi iddiaları da çürütmüş oldu. Olaylar konuşuldukça daha da çok büyüdü. Büyüdükçe eski defterler açıldı. 2021 yılında Bir Gün Gazetesi'nin bir haberinde Yusuf'a domuz eti kullandığına ilişkin sahte haberler yaydıklarının yer aldığını aktardı. Olay hala sosyal medyada çok konuşulan olaylardan biri. Kimisi savunuyor, kimisi karşı çıkıyor. Restorana gidip destek sloganları atan insanların videolarından, yemek uygulamaları üzerinden tercih edenler ve sosyal medyada savunanların yazılarını da burada görebilirsiniz. Son olarak kendimi yorumumu eklersem, bu işin içinde ne olduğunu kestiremiyorum. Yazılanları sadece okumakla kalıyorum. Bir komplo mu var bilmem ama her zaman resmi kurumlardan yayınlanan resmi belgelere inanmamız gerektiğini yıllarca anlatıyorlar. Bunun yanında 1200 şubesi olan Köfteci Yusuf, maddi kazanç sağlatmayan böyle bir risk içine girer mi? O da mantıksız. Sadece olayları sosyal medya üzerinden size aktardım ve sizin düşünceleriniz neler? Bunları saygı çerçevesi içinde tartışabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.